Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel rengarenk yazmaya inşallah oldukça yapması zevkli bir model başlayacağım. Renklerim gördüğünüz gibi böyle bu şekilde cıvıl cıvıl çiçekleri var. Yeni gelinlere de muhteşem olacağını düşünüyorum açıkçası. İnşallah şöyle göstereyim, yazmamı beğenirsiniz. Ben bugün renklerime bu şekilde mürdüm rengi kullanacağım. Mavim ve şöyle çiçeğimi azıcık yaklaştırayım yazmamın. Bir de bu şekilde kırmızı renk kullanacağım inşallah. Daha önce de söylediğim gibi ben zürafa yapmadan modellerimi yapıyorum. Sizler isterseniz zürafanın üstüne de gidebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup destek verirseniz, beğenip yorum yaparsanız çok çok memnun olurum. Sağ köşede zil butonu var. Oraya da zil butonuna basarsanız attığım paylaşımlardan haberdar olursunuz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Evet hanımlar, ben öncesinde biraz modelimi başladım. Şimdi sizinle de birlikte yapacağım. 3 adet pırpırım olacak. Ben 2 adetinin öncesinde yapmıştım. Şöyle göstereyim. Arasına 2 adet zürafamı oluşturuyorum. 1 ve gördüğünüz gibi ikinci zürafamı da oluşturdum. Üçüncü zürafamı oluşturuyorum. Üçüncü zürafamı oluşturduktan sonra geri dönüyorum. Tekrardan üzerine 3 adet pırpır oluşturuyorum. Pırpırlarınızı yaparken elinizle bu şekilde tutarsanız hepsinin eşit olmasını sağlayabilirsiniz. İkinci pırpırım ve üçüncü pırpırımı da gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturdum. Şimdi 5 adet zürafamı oluşturacağım. 1 2 3 4 Ve 5. zürafamı da gördüğünüz gibi oluşturdum. 5. zürafamı oluşturduktan sonra tekrardan geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi 3 adet pırpır oluşturacağım. 1, 2 ve 3. pırpırımı da oluşturdum. Tekrardan 3 adet zürafamı yapıyorum. 2 ve 3. zürafamı da gördüğünüz gibi 3. zürafanın sonrasında geriye dönüyorum. Tekrardan burada da 3 adet zürafamı oluşturuyorum. Bunu da bitireyim. 2 ve gördüğünüz gibi bu da böyle bu şekilde. Taban kısmı tamamıyla şöyle yakınlaştırayım sizin için. Bu şekilde oluşan bir model. Başka hiçbir şey yok hanımlar. Böyle bu şekilde göstereyim. Tabanımız sadece pırpırdan ve zürafadan oluşuyor. Yapması oldukça kolay ve zevkli bir model. Şimdi çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim. Ben mavi rengimi kullanacağım inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi mavi, mürdüm ve pembeden oluşuyor. Şimdi mavi çiçeğimin yapılışını göstereceğim. Birinci zürafa değil, ikinci zürafa değil, üçüncü zürafaya batıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu biraz uzun bıraktım. Çünkü ipimin o kısmı biraz incelmiş. Sık iğnemi oluşturdum. Sonrasında araya karşıdaki zürafaya batıyorum ve bu şekilde gödene oluşturuyorum. Tekrardan geri dönüyorum. Bir adet pırpırımı oluşturuyorum. İkinci pırpırım bir sonrakinden küçük oluyor. Bakın, gördüğünüz gibi bir sonrakinden küçük oluşturdum diğer pırpırımı. Sonrasında Tekrardan geriye dönüyorum yapmış olduğum pırpırın üstüne ve tekrardan üzerine 2 adet pırpır oluşturuyorum. Söylediğim gibi bir adeti büyük, bir diğeri de bir öncekinden biraz daha küçük olacak. Tekrardan geri dönüyorum. 3 adet pırpır oluşturacağım. 1, 2 ve gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı oluşturdum. Şimdi tekrardan aşağıya inerken pırpır yapacağız. Baştaki yuvaya gördüğünüz gibi batmıştık. Şimdi tekrardan bir alttaki gödeneğe bu şekilde yapıyoruz. Elimizle tutuyoruz. Boyutunu ayarlıyoruz ve bir adet pırpır oluşturdum gördüğünüz gibi. Tekrardan bir alttaki gödeneğe batıyorum. Çok uzatmadan gördüğünüz gibi pırpırımı buradaki gibi oluşturdum. Şimdi bir diğer rengimi takıp geliyorum. Gördüğünüz gibi mavi rengi yapmıştık. Şimdi burayı atlıyoruz ve 1, 2, 3. pırpırıma batıyorum. Başına 2 doladım. Tekrardan karşıdaki yuvaya atladım. Geri döndüm. Üzerine 2 adet pırpırımı oluşturacağım. Bir adeti büyük, bir adeti gördüğünüz gibi bir diğerinden biraz daha küçük bir pırpır oluşturdum. Tekrardan dibine doğru asıldım. 2 adet pırpır oluşturdum. Şimdi üzerine 3 adet pırpırımı oluşturacağım. Sonuncu pırpırın üstüne 3 adet pırpırımı oluşturacağım.
Gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı oluşturdum. Şimdi ilk gödeneği değil bir alttaki gödeneğe batıyorum ve bir adet pırpırımı gördüğünüz gibi oluşturdum. Tekrardan bir alttaki gödeneğe batıyorum ve bu şekilde pırpırımı oluşturdum. Gördüğünüz gibi 2 adet çiçeğimi oluşturdum. Şimdi bir diğer rengimi de kamera arkasında oluşturup geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle sizin için biraz yakınlaştırayım. Bu şekilde düzü, şöyle de tersi. Açıkçası ben yaparken çok severek modeli çıkarttım. Yazmam da böyle bu şekilde renkli olunca yazmama da gerçekten ciddi anlamda çok çok da yakıştırdım bu modeli. Şöyle göstereyim. Böyle ekran görüntüsü almak isteyenler için de yakınlaştırayım. Ben bu modeli yazması karşı taraftan ne kadar yaparım sorusuna gelecek olursak 225'ten asla aşağıya yapmam. Çünkü model oldukça sık sık ve uğraştırıcı bir model. Ama çok severek de çıkarttım. Yazmamla da gördüğünüz gibi uyumunu görüyorsunuz. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemeyip beğeni, yorum yaparsanız çok çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki iğne oyası modelinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.